Ey nefsim! İşte senin böyle latif bir Rabbin var ki seni görür ve her gizli işini bilir. Değil fiillerin, hatıra ve hayallerin bile ondan gizlenemez ve saklanamaz. Her haline muttalidir. Her an üzerinde galip ve her haline şahittir. O halde nasıl olur da Rabbinden utanmaz ve türlü türlü günahlarla kendini ona arz edersin? Bir düşün. Her günahı işlerken Rabbin yanında, seni görüyor ve seni biliyor. Bundan nasıl sıkılmaz ve o günaha devam edersin? Ya Rab, sen latifsin. Her halimizi bilir ve her şeyimizi görürsün. Hiçbir halimiz ve işimiz, hatta düşünce ve duygularımız dahi senden gizlenemez. Sen bizlerde gördüğün kusurları affet. Bizlerde gördüğün kusurları yine Latif isminin tecellisiyle yok et ve günahlarımızı silmekle bizlere lütfet. Bizler senin Latif isminin tecellisine çok muhtaç olan aciz, fakir, asi ve günahkar kullarız. Biz kullarına hem dünyada hem de ahirette lütfunla tecelli et. Amin.